Sola gitti.
Evet, sarı, pembe, yeşil.
Evet, detay alalım.
Biz hazırız.
Evet, iyi akşamlar dileyelim. Çok güzel bir gecedeyiz.
İyi akşamlar çocuklar.
Evet.
Sizi de burada görmek çok güzel.
Çok sağ olun.
E, neler söylemek istersiniz?
Yemekli diye koştura koştura geldik.
<laughs> Bedava diye mi geldik?
Çok güzel bir bedava diye.
<laughs>
Demin şey gördüm, bir afiş gördüm. Türkiye'nin en şık giyinen kadını.
Kim o?
Gülşen. İki parça.
Sen, ben sana soruyorum.
Vallahi o kadar şık giymiş ki ya. Yani anlamıyorum arkadaş ya. Ben ya bir vatandaş olarak baktım. Yani bu neresi güzel, nasıl? Hala de inat ediyor. Demek ki eşi de bir şey demiyor.
Safiye
Safiye
Sen bize o
Hanım
olsa var ya.
zaman ya bize
ne der?
Allah.
konuşmak düşmez o tür şeylere.
Niye konuşmuyor?
Sahnede olsun, bir dakika, sahnede şıklık <laughs> sahnede şıklık yapmak istiyor.
Afiş açmışlar, görüp konuşmayayım mı yani? Bunlar mı soru sordu bana?
Bu bir şarkıcı, sesi de çok güzel.
Ne? Donla falleyle şıklık mı oluyormuş?
O da
Ben de söylerim vallahi dışarı.
sus konuşma. Ben şarkıcı ve sanatçı arkadaşlarıma laf söyletmem.
Vallahi. Söyletme sen. Ha.
Söyletmem ben tabii ki ya.
Evet.
O onun tercihidir. Onun eşi var. Onun e, kendine has demek ki bir branşı var.
Ya biz onların polemik polemik değil de adamı gördük, afişi kapı gözümüze dayamış.
Ya başka başka yere gir. O sen başka sus.
Arabada dedim o var. Bu nasıl güzel giymiş dedim ya. İki parça ya.
Peki Faik Bey, Safiye Hanım öyle bir şey olsa yani olma ihtimali var mıdır?
Vallahi.
<laughs> İzin verir misiniz?
Öyle, öyle, öyle şey bizim mezhepte olur mu öyle şey?
Ama bir şey söyleyeceğim. Faik Bey bana e, işin esprisini bırakalım da. Faik Bey benim kıyafetime karışmaz. Gerçekten bak e, hiçbir şekilde sahnedeki hayranlarım olsun, kıyafetlerim olsun, sahne hayatım karışmaz. Asla. Ne repertuarıma ne bir şey. Ona çok büyük saygı duyan bir insan.
Evet.
Öyle yani.
Peki Faik Bey giyinirken siz ona karışır mısınız?
Benim oğlum benim Türkiye'de en şık giyinen erkek benim.
Ben ona karışırım. Ben ona karışırım.
Böyle B planı göster. C planı göster.
Evet.
Var mı bir tane?
Yoktur.
Ben söylüyorum. Ben söylüyorum yani. Ben, ha ama yaşımın verdiği olgunluğu, şıklığı taşıdığım için öyle yok yani.
Evet. Tabii. Bak. Evet.
Yok. Şey yok.
Ben onu bir şey olduğu zaman tenkit ederim. Veya şöyle giyinsen daha iyi olur, böyle giyinsen daha iyi olur derim. Her zaman söylerim.
Oğlum kimse gelmiyor. Önemli biri gelmiyor. Dedim bakıyorsunuz kaçırmayın da burada başka yerde malzeme yok.
<laughs>
O zaman o
Evet.
Konuşmazlar böyle yapın.
zaman günün sorusunu soralım Safiye Hanım.
Evet.
Hadi sor çal.
Yaptığınız bir açıklama dün gündem oldu.
Evet.
Aldatma
Sorun.
Sosyal medyada,
açıklaması.
Yani.
Twitter'da olsun, herkes tarafından çok
Haberim olmasın ama
Gene mi,
konuşuldu.
aldatsın dediniz.
gene mi titi oldum?
Evet.
Ya. <laughs> Trend.
Titi'yi de biliyorsa Allah canımı alsın. Yani.
Şimdi şöyle bir şey.
Çapkınlık yapan erkek yakalanmasın.
Bana öyle güzel bir soru sordular ki işte Derya Tuna işte falan.
Evet.
Ee, şimdi ben tabii kendim için söylüyorum. Benim başıma gelenden söylüyorum. Ee, kadın en namuslu erkeği baştan çıkartan kadındır hemcinsimiz. Yani bunun içinde. Ha erkek bir deneme yapar. Balıktır oltaya atar gelirse diye düşünür.
Evet.
Ama ben gene de diyorum ki erkek milletidir. Asılsa da istemezse, kadın istemezse Erkek geri gider. Kesinlikle, tamam mı? Ee, mesela benim yanımda şöyle bir şey. Ben bir restorana gittim. Ona istinaden söyledim. Bir restorana gittim. Eğlence yerine gittim. Tutmuş orada karşıdan bir tane bayan e, Faik Bey'e işaret ediyor. Ben bunu gördüm. Sonra Faik Bey lavaboya gitti. Lavaboya gitti. Lavaboda yani tuvalete gittiğinde kadın arkasından kalktı. Numarasını yazmış. Telefon numarasını yazmış. Faik Bey'in tam lavaboya tuvalete girerken cebine koydu. Ya bu ne oluyor? Ben yanındayım.
Ben de aldım Safiye'ye verdim.
<laughs> Bu da ne oluyor?
Erkekliğe bak. Ben normal
Şimdi ne oluyor? Kadın cinsimiz bunları ayarlamaya çalışıyor.
ben normal restoranlarda personel tuvaletine gidiyorum.
Onu, onu söylemeye çalıştım.
Şey, halka açık tuvaletlere gitmiyorum.
<laughs> Olay ondan ibaret.
Ya Safiye sen bana öyle bir yaparsın, lime lime doğrarsın. Bırak baba etti ya.
Ben öyle bir şey yakalarsam, tabii ki yakalarsam, görürsem tabii ki affetmem.
Ya ya e sen nereye yok işte şeyler.
Asla. Ben bu kadar geniş mezhepli de değilim. Asla. Kabul etmem. Onun için e, bayanlara da e, bir şey söylemedim yani. E, istisnalar kaideyi bozmaz. Karısına tapan insanlar vardır, sevgilisine tapan insanlar var, vardır. E, Faik Bey'de böyle bir şey görmedim bu zamana kadar.
Ulan yirmi iki yıldır oturuyoruz evde işte.
Görmedim, duymadım böyle bir şey.
Ne yapacaksın ya? Evet baksana şu en namafisi Allah iki iktidar görmüş maşallah.
Aa, tabii ki. Ay,
Peki Safiye Hanım, şöyle açıklamalarınız oldu. E, yapabilir ama bana göstermeden.
yapabilir değil. Her erkek yapıyordur. Her erkek yapıyordur.
Oğlum biz İbrahim abi örnek alıyoruz tatlı sesi. <laughs>
Her erkek yapıyordu ama karısına, sevgilisine, kız arkadaşına yakalanmıyorsa gerçekten o büyük bir olaydır.
Ya bırak.
Yani yakalanmıyorsa. Ben dedim ki saygı duymak gerekir. Yani sevgilisine de karısına yapmaması lazım.
Yapama yapan ayıptır yapan.
Yapmaması.
Karısının ütülüyüp ütülediği pantolona gömlekle hovardalık yapan erkeğin Allah cezasını alır. Gitsin başka dövsün etsin sana.
Ya. Ya işte öyle de ya.
Peki. Çok teşekkür
<laughs> Hadi öpüyorum.
Yani ben teşekkür ederim.
ediyoruz o zaman. Çok sağ olun.
İşte bak görüyorsun şu şıklığa bir bak.
Görüyorsun.
Şu şıklığa bir bak. Ne? Bu? Pınar. Pınar. De değiş.
İstiyoruz değil mi? Değiştirdikçe daha da böyle ilgi çekiyor. Daha da güzel oluyor.
Tabii yavaş yavaş tarzı değiş. Beğendin mi saçımı stilimi?
Çok güzel olmuş.
Çok büyük.
Saçının rengi de değil mi?
Ya kuaför
Daha
Beğendin mi?
dedi, kuaför dedi bir avuç kalmış Safiye Hanım dedi.
böyle genç, fresh olmuş.
Vay.
Ekemedik.
Bak şimdi Pınar dedi ki abla biraz sarışınlıktan çık daha böyle doğal ol dedi bana.
Evet, o zaman daha da genç durmuyor mu? Fresh duruyor.
Teşekkür ederim.
Çok hoş olmuş.
Yani şey
Bayıldım. Bir de ben tarzını değiştireceğim.
Biraz Pınar Hanım'ın tarzına doğru böyle
Elbisesini
Tarzı değil.
elbise tarzına biraz yırtık kıyafetler
falan filan değiştireceğim.
Yeni klibime hazırlanıyor. Yapımcım Seda Sayan.
Artık böyle biraz abiyelikten uzaklaştıracağım.
çıkacak mıyız?
Ona böyle daha böyle fresh, daha böyle spor, değil mi?
Evet. Evet.
Safiye gidecek.
Başkası gelecek.
<laughs> Başkası gelecek.
Saçlara kadar değişecek.
Canım.
Tamam ben senin ellerine bırakıyorum.
Tamam.
Söz mü?
Tamam, lütfen artık söz.
Şart.
Öyle
Tamam.
En yakın zamanda o zaman.
ceket meket değil, ben ona
Yemin ederim.
<laughs>
çok güzel bir şey yapacağım.
Yepyeni bir Sezen Aksu parçası geliyor. Kıyafetlerimi Pınar hazırlayacak.
Evet.
Ha, nereye gidiyorsun?
O zaman en yakın zamanda bekliyoruz biz de.
Evet, evet. Teşekkür ederim.
Haydi görüşürüz.
Pınar Hanım sizi alalım biz çok kısa.
Canım.
Merhaba efendim, nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın?
Yine çok tarz bir kıyafet ile beraberiz.
Evet, yine yırtmaya devam.
<laughs> Yırtmaktan vazgeçmiyoruz zaten.
Hayır, yani dikmek şu ara herkesin ağzında. O yüzden dikerek bir şeyler yapıyoruz.
Hı hı.
Dikerek dikerek diyor. Demek ki sadece dikmek marifet değil. En azından e, yırtarak bile bu işin olabileceğini göstermek istiyorum.
Kesinlikle. Ee, Fashion Week hazırlanıyoruz. İki gün sonra da çok güzel bir defile bizi bekliyor.
Ay evet ya, çok güzel bir defilemiz var. Bu defilede e, gerçekten inanılmaz bir şov yapıyorum.
Hı hı.
E, sadece bir işin dikmekle olmadığını, e, tasarımlarımla hatta böyle uluslararası bir e, şov niteliğinde bir defile yapıyorum ve aynısını İstanbul'da da yapacağım. E, Antalya'ya gelemeyenler İstanbul'da <laughs> beni görecek.
Ufak bir ipucu alsak nasıl bir şey bekliyor bizi şov olarak?
Şöyle söyleyeyim, neredeyse bütün kıraathaneleri gezdim. <laughs> Kıraathanelerden topladığım oyun kağıtlarıyla bile yaptım. Öyle söyleyeyim size. Ve yani e, zarlardan, oyun kağıtlarından artık defilede, şovda görmeniz gerekiyor.
Çok farklı bir tarz bekliyor zaman bize.
Çok öyle kumaşları falan görmek düşünmeyin.
Hı hı.
Öyle hani normal defilelerdeki bir kumaş beklemeyin benden. Bildiğiniz zarlar, e, çiviler, oyun kağıtları, gazoz kapakları.
Okey taşları. <laughs>
<laughs>